Evet arkadaşlar, şimdi e, profilo ekran yansıtma nasıl yapılır? Beraber yapacağız. Kumandamız bu. E, me, menü dedik. Direkt smart tuşuyla da girebiliriz. Bu kumanda uymadığı için direkt menü. Ana sayfadan ileri dedik. Şimdi buradan e, ilk önce televizyonunuzun tele, internete bağlı olması lazım. Uygulama, uygulamalara geldik. OK dedik. Buradan e, wireless display OK dedik. Bu, bu şekilde açık kalsın. Sonra telefonunuza geliyorsunuz. Aşağı indiriyoruz. Evet. Neredeydi? Heh, şurada. Smart Smart View diye bir tuş. Şu. Bunlar değişebiliyor telefondan telefona. Okeyledik bunu. Bekliyoruz. Evet. Android cihazımızı buldu. Okey dedik. Şimdi başla dedik. Evet. Telefon ekranımız ee, şeye geldi. Televizyona geldi. Şimdi buradan evet, Orhan Gezen'in YouTube kanalını bulduk. Videolara girdik. Bir tane short açtık. Evet, buradan istediğimizi izleyebiliyoruz. Hayırlı olsun. Bu videoyu da beğenelim. Oldu gitti.